Bu aile babandan bile senden gördüğü kadar kötülük görmedi Kübra. İnan bana.
Defol git evimden.
Evinden.
Evimden.
Evinden öyle mi? Evinden öyle mi? Evinden öyle mi? Güle güle kullan evini. Pislik! Hani ne oluyor ya? Hani neresindesin bu fotoğrafın? Neresindesin bu fotoğrafın? Hayatımı çaldın, eline ne geçti be, ailem mi oldu? Biz Yiğit'le ayrı olsak da sevgiliyiz, anladın mı? Sizin bir değil beş çocuğunuz olsa da yabancısınız. Neden biliyor musun? Çünkü o beni seviyor. Adamın evinden çıkmamak için kardeşiyle evlendi sen de. Ah!
Benim Yiğit'le ortak noktam ne biliyor musun? Birlikte yaptığımız çocuk. Senin ortak noktan ne? Kardeşi. Senin bu hikayeden çıkışın yok Sibel. Bunu kabullen artık sen.
Senden tiksiniyorum, anladın mı? Tiksiniyorum senden. Senden tiksiniyorum. Benim hayatımı çaldın, benim aşkımı çaldın. Senden nefret ediyorum ben Kübra. Nefret ediyorum senden.
Kızım ne oluyor? Ne bu halin ha? Kızını al bu evden git. Neriman Hanım. Artık hayatımdan da evimden de çıkın gidin artık.
İstenmediği yerde zorla durmak bir tek sana mahsus kızım. Biz gideriz. Hadi kızım. Hadi benim güzel kızım. Hadi güzel kızım.